Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kasa e, gördüğünüz gibi Klan Savaş Ligi bitti arkadaşlar. Aldığın ödüller doksan yedi tane aldık biz bundan ve sonuncu olduk arkadaşlar. Klanda tek ben yaptım. Gördüğünüz gibi on üç yıldız. Bunu de hiçbir şey yapamamışlar. Ve savaş sonuçlarından böyle yüz elli bir tane almış olduk arkadaşlar. Ben önce ligle savaşçı heykeli diyor. <clears throat> Önce ben inşaat çekicini alacağım. İnşaat çekici herhangi bir yükseltmeyi bitirebiliyor. Anında yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Ve otuz bir tane kaldı arkadaşlar. Bununla da iksir alacağım arkadaşlar. Ve alalım. Bu kadar. Araştırdan da balonu basacağım arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ister, istersem direkt yükseltebiliyorum belediye on biri. Ve buradan da altınlarımız varmış. Kar iksirle de farklı bir şeyler yükselteceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.